Airfryer'ım geldi. Denemek için sabırsızlanıyorum. Ama kocaman. Ufacık masada kocaman. Tabii buraya kurmayacağız. Bir deneyelim bakalım. İçinden böyle bir şey çıkıyor. Daha ilk defa açıyorum. Bakarız buna. Oo, kocaman bir şey sanki. Bolca poşetlenmiş. Ben bunu bir çıkarayım. Videoya öyle devam edeyim. Yani bu ne kocaman bir şeydir. Bu kadar büyük olacağını beklemiyordum. Normalde tabii bu benim böyle iki kişi kahvaltı yaptığımız masam. Buraya tabii ki koymayacağım. Ama <laughs> buraya da zor sığdı. Sanırım şu alta bir tane daha raf yapıp oraya yerleştireceğiz. Böyle A S M R videoları gibi. Hep heves etmişimdir. Ay, çok güzel gözüküyor. Şöyle de göstereyim. İçine bakalım. Oh. Ha, burası raylı, yani sonuna kadar çeksem de düşmedi. Tabii ki kaldıracağım sonra. Böyle kaldırıyorum. Ben tabii hiç mağazada falan da gidip araştırıp bakmadım. Direkt arkadaşımın önerisiyle aldım. Güveniyorum. Oo, böyle çıkıyor. Burası hiç demek ki çıkmıyor. Hı, bu da çıkıyor. E, süper. Bu sistem çıkmıyor. Zaten söylemişlerdi içinden, yani makineden ayrılan parçalar makinede yıkanabiliyormuş, bulaşık makinesinde. Demek ki bunları yıkayamayacağız. Şimdi bu var. Ben bence hemen patates soyup ilk denememi yapayım. Şimdi bu iç hazneyi falan bir sudan geçirdim. Ve patates hemencecik soydum, doğradım şu şekilde. Taze patatesten, yani dondurulmuş değil. Valla döküyorum. Heyecanlıyım. Normalde daha çok yaparız patatesi ama şu an deneyeceğim.
Hı, çok güzel. Azıcık da yağ sıkmak istiyorum. Minicik. Çok biraz. Yeter. Hadi bakalım. Ne yapıyoruz? Çalıştırıyorum. Ee, yüz seksen derece. Şu an dakikası mı? Evet, dakikası on dört diyordu herkes. Bir daha basıyorum. Wow, başladı. Çok heyecanlı. Tabii on dört dakika sonra bir daha açacağım. Bir de arada bir uyarı veriyormuş. Beni karıştır, çıkar kabımı ve hani böyle her tarafı pişsin diye. O uyarıyı da çekmeye çalışacağım. Heyecandan makinenin başından ayrılamıyorum. Şimdi sekiz dakika tahmin ettim ki on dörde ayarladıysam ben olsam tam ortada yedide, yani son yedi dakikada bir uyarı verirdim diye videoyu başlattım yeniden. Bilmiyorum tabii. Şu üstten tam böyle bir uh, boşlukları var ya, oradan sıcak havayı üflüyor. Bakın şu yukarıdaki çiçeğim de hareket ediyor onun üflediği, e, havayla. Ama sıcak falan değil asla. Burası da değil. Şurası da değil. Tam şu birleşim noktaları minnacık bir sıcaklık var. yedi dakika kaldı ama ötmedi hala. Yani bunu böyle kapalı bir yere falan koymamak lazım sanıyorum. Raf içi gibi, dolap içi gibi. Böyle açıkta bir yerde olacak. Tabii mutfak tezgahınız genişse şanslısınız. Hadi bakalım ne zaman öteceksin? Bekliyorum. Bir de bu sıktığım böyle Metro Market'ten aldığım natürel sızma zeytinyağı. Öyle hani kızartmalarda son bir fırına atarız da bir çıtırdasın son kez. Çok az kullandığım bir şey. Ama bence bunun için çok kullanacağım. Öyle bir yemek kaşığı bile sıkmadım. İçeriği de sadece sızma zeytinyağı diye güvenerek almıştım. Eğer güzel çıkarsa bu da kullanmaya devam edeceğim bir şey olacak. Hadi son altı dakika. Çok sabırsızlandım. on dörde ayarladım ama sabrım tükendi. Hadi hızlı. Bir de bir bakıyormuşuz yanıyormuş. Bakalım. on dört diye düşündüm. on iki de olabilirdi. Belki de kızarmayacak. Sabırla bekliyoruz. Bu hatta böyle beni salla diye uyarı da mı vermeyecek acaba? Hadi. Ama çok tatlı ya. Yani yeni aldım diye böyle gözümün nuru. İlk aldığımız hep böyle tatlış tatlış gözükür ya. Bir de pasparlak, şimdi ben bunu kullanırken tabii pis pis el lekeleri. Kolay kolay da temizlemem kesin rutinde. Öyle kirden yüzüne bakılmaz bir hale gelir kesin. İlk gün çekeyim dedim. Açar açmaz. Hadi son beş. Yok, bu kesin beni çalkala demeyecek ya. Haydi shake it.
dört. Olmuyor. Acaba bu böyle donmuş patates mi demekti? Benimki donmuş değil de. Eyvah. Ay. Bir araştırıp çeker insan değil mi? Bakalım sonuç nasıl olacak. Haydi haydi. Son bir dakikanın içine girmiş bulunmaktayız. Dediğim gibi hiçbir şekilde ötüp de beni karıştır demedi. Demek ki başka bir şeyler de diyormuş. Ben böyle bir genelledim nedense, bunda da beni bir karıştır der sanmıştım. Tabii bu ilk deneyim. Heyecanla çekiyorum bunu. Ve umarım yanmamıştır, yapışmamıştır tepsiye. Hadi son otuz iki saniye. Herhalde başkaları bunu bir önce deneyip birkaç denemeden sonra en iyi şekilde çekiyordur. Bu da benim farkım. Ya yandı ya hiç pişmedi. Ama pişmiştir ya, on dört dakika çok. Hadi bakalım. Nasıl öteceksin onu da merak ediyorum. Tabağımı da hazırladım. beş, dört, üç, iki, bir. Öttü. Çıkarıyorum yani. Değil mi? Oh. Wow. Neredeyse yanıyormuş. on iki dakika daha mı iyiydi acaba? Ay çok güzel gözüküyor. Yağı çok bile mi sıktım acaba? Bakın parlıyor. Ah, şöyle bir seni. Aa, çok tatlısın. Sen bir geri kapanma. Kapanma. Ha, nasıl bir kir oldu? Valla bence yağ bile sıkmamalıymışım. Öyle gözüküyor. Yağı çekmedi patates. Oh. Ya bence on numara. Burada yapışsaydı işimiz zordu. Yapışmadı. Şöyle kal bakalım sen. Ay. Şöyle girdi mi? Girdi. Maksimum da buraya kadar dolduruluyormuş. Doldurmayız zaten. Bunun açık mı kalması gerekiyor acaba soğuması için? Kapatmak mı? Ben fırını kapatıyorum. Kendisini soğutuyor diye. Bunu da kapatacağım. Kapattım. Makineyi de böyle kapatıyorum. Zaten kurmak için de sadece fişe taktım. Başka hiçbir şey yapmadım. O zaman bir patatesimize bakalım. Wow. Bence çok güzel duruyor. Görebiliyor musun? Yiyeceğim galiba. Aa. Yani patates farklı bir şey çıkarmasını beklemiyorum ama bence biz önceden yağ yiyormuşuz. Bir de biz çok seviyoruz. Böyle kahvaltıda ya da akşam yemeğinde gerçekten bir kahvaltıda küp küp patates kızarır muhakkak. İşte akşam yemeğinde de bir patates kızartması yemeğin yanına yakışıyorsa falan. Bakın biraz daha bekleseymiş yanacakmış bence.
Çok başarılı. Keşke biraz da tuz atsaymışım. Sadece tuzsuz ama patatesin tadını alıyoruz. Hani bir patates tadı vardır ya, yağlı olmayan. Bence ben bir dahakine sıfır yağlı yapayım. Ya vallahi dedikleri kadar var. Ve hiçbir yer yağ kokmuyor. Tavaları falan yıkamayacağım. Ha, bunun içine yıkayacağım illaki. Ama hani böyle kızartma yaparız da. Hani aspiratör ne kadar çekerse çeksin. Böyle oralar yağlanır. Hatta yan dolaplara. Bu arada ben yiyorum. <laughs> Hem konuşuyorum hem yiyorum. Çok güzel. Böyle dolaplarımıza yağ sıçrar. Yan tarafa sıçrar. Böyle yerlere bile sıçrar. Kafayı yeriz falan. O dertten kurtuldum. Net gözüküyor mu? Benim gözüme çok güzel gözüküyor şu an. Bir sonrakinde on iki dakika yapacağım. Çok bile kızarmış. Şuna bak. Mis. Çok teşekkür ediyorum buraya kadar izlediyseniz. Umarım daha iyileri sizin olsun. İlk deneyimde bundan sonraki belki daha farklı güzel şeyler yaparsam yine çekip paylaşmak isterim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben patatese devam yemeğe. <laughs> Bye bye.